Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kargo.
Bugün yine üç tane kargomuz var sizlerle. Babam böyle yeni aldığı kitaplar da var ayrıca.
Evet.
Eks, es, ekstradan
Ekstra.
Evet.
üç tane. Ee,
Kargolarımızı açtık. En önce iki tane kitap göstermek istiyorum. Bunlar bir tanesi Sipahi, bir tanesi de Yeniçeri. Bunlar e, yazarı Yaşar Metin Aksoy. Kitapları araştırırken fark ettim. Tokatlı hemşerim aynı zamanda da. Aynı zamanda da devlet hastanesinde çalışan yirmi yıldan daha fazla süredir kalp ve damar cerrahı. Ve yine geleneksel Türk yayının da ihya edilmesiyle ilgili akademik anlamda yurt içinde ve yurt dışında çalışmaları olmuş. Yani hem cerrah hem yazar hem de atlı okçu. Kendisiyle sosyal medya üzerinden irtibata geçtim ve hocam dedim kitaplarınızı dedim alırsam dedim benim için imzalar mısınız dedim. Tabii seve seve dedi. Gittim yanına imzaladık. Ayaküstü biraz da sohbet ettik kendisiyle. Sipahi ve Yeniçeri. İkisi de bir Osmanlı Devleti zamanında geçen hikaye. Hemen bir sonraki kitabımda Ian McEwan'ın Sonsuz Aşk kitabı. Yani Çocuk Yasası'ndan sonra çok beğendim Ian McEwan'ı. Yine orijinal bir konuyla birlikte gelmiş. Takıntılı bir aşk hikayesini anlatıyormuş burada da. Bir balon kazası sırasında başlayan bir ilişkiyi anlatıyormuş. Bir sonraki kitabımda Bir Katilin Güncesi. Bu da son zamanların en popüler kitaplarından bir tanesi. Şahsiyet dizisinde Emmy en iyi erkek oyuncu ödülünü alan Haluk Bilginer'in e, de dizisinin esin kaynağıymış bu kitap. Alzheimer hastası bir seri katilin güncesi.
Lavinia.
Evet. Bu da George Sand Lavinia kitabı. İçinde iki tane hikaye varmış. Yine George Sand da kadın erkek ilişkilerini anlatıyor. Zamanın yani sansasyonel ilişkilerinde e, ana kahramanı olan bir yazar. Sonraki kitabında yine İş Bankası Kültür Yayınlarından aldığım Jack London Bir Dilim Biftek. Bu da kendisi de zamanında boksla ilgilendiği için onunla ilgili içinde, içinde iki tane mini hikaye varmış. Bir sonraki de yine içinde iki tane mini novella olan Sahaf Mendel Zweig kitabı. Ee, bu da Google gibi bir, yani her şeyi her okuduğun aklında tutan bir adam varmış Sahaf. Onun hikayesiymiş. Sonraki kitabımda bir efsane John Steinbeck Gazap Üzümleri sinemaya da aktarılmış, yazarın en iyi kitaplarından Pulitzer ödülünü aldığı eseriymiş. Bir toplumcu, gerçekçi bir eser. Tarım işçilerinin hikayesini anlatıyormuş. Bu da muhtemelen yazardan final yapacağımız kitaplardan bir tanesi olacak.
Bir sonraki kitabımda Alphonse Daudet, Değirmenimden Mektuplar. Bu da içinde kendi e, hayat hikayesinin de oluşturduğu, değirmenden yazmış olduğu e, öyküler anlatıyormuş ama okuyanların hepsinin ortak birleştiği nokta içinde çok iyi doğa betimlemelerinin olmasıymış. Sonraki kitabımda David Herbert Lawrence Bakire ve Çingene. Bu da bir e, kadın erkek ilişkisini anlatıyormuş. Yani e, biraz böyle dilinin kemiği olmayan bir yazar. Bir kitabını okumuştum, Lady Chatterley'nin Aşığı. Yani orada da efsaneydi. Bu da yine benzer bir ilişkileri anlatan bir kitap. Bir sonraki kitabımda Natsuko Umemura, Mor Etekli Kadın. İkisi de kitapta e, kapaktaki ikisi de kadın. Bir tanesi mor eteği var, bir tanesinde sarı ceketi var. Birbiriyle tanışmak isteyen, yakınlık kurmak isteyen iki tane kadının hikayesiymiş. Hiçbir şey bilmiyorum kitapla ilgili. Yine Ian McEwan kitabı, iki tane kitabını aldım hemen. Bu da yine çok e, orijinal bir konusu var. E, iki tane kız kardeşler var ve evlerinde yaşayan hizmetçileri var. Onların da bir tane e, küçük e, çocuk var, erkek çocuk var. Büyük kız kardeşle çocuğun yakınlaşması oluyor. Küçük kardeş de onları izliyor, görüyor ve bir bomba patlatıyor anladığım kadarıyla. Sonrasında da gelişen olaylarmış. Sırada da yine bir efsane var. Yaşar Kemal Ağrı Dağı Efsanesi. Yani bir tane kitap okuduk, çok beğendim. Hemen gittim ikincisini aldım. Yine böyle mini eserlerinden diyebileceğimiz kitaplarından adım adım İnce Mehmet'e doğru gidiyoruz. Bu da Tezer Özlü'nün Kalanlar kitabı, Türk Edebiyatı'nın Gamlı Prensesi. Çok böyle özgün bir tarzı var. Kısa, net, vurucu. Bu da Kazuo Ishiguro, Beni Asla Bırakma. Yine yani bu alışverişimiz biraz böyle Kuzey Edebiyatıyla Uzak Doğu Edebiyatı ağırlıklı oldu da diyebilirim. Bu da Japon edebiyatı ama İngilizce yazan bir yazarmış. Bu kitabı da Time'da yılın e, İngilizce yazılmış yüz eserden bir tanesi olarak gösteriliyor. En iyi yüz kitaptan bir tanesi. Kurgu, e, bilim kurgu kitap. Agatha Christie, bir tane kitabını okumuştuk. Çok beğendim. Hemen yine ikincisini aldığım yazarlardan bir tanesi oldu. Bu da yani konularına da bakıyorum, böyle ilginç olanlarını seçiyorum. Bu da bir cinayet ilanının saatiyle, yeriyle, zamanıyla böyle dakikasına kadar gazete ilanına veriliyor. Acaba daha gerçekleşmemiş ama ileride gerçekleşecek. İlginç geldi kitap. Evet, Haruki Murakami Sahilde Kafka, yani artık e, okumayanı dövüyorlar kitaplarından bir tanesi. <laughs> Dayanamadım ben de, aldım en sonunda.
Ve de bu da son kitabım, buradaki Dinle Küçük Adam. Bunu Ezop Secret isimli takipçimiz yazmıştı. Yani çok net bir yorum vardı. Bu kitabı oku, hayatın değişir. Bakalım kitabı okuyacağım, hayatım ne kadar değişecek.
Kimden?
Siz bilirsiniz.
Reyhan olsun.
Tamam.
Aynen.
Hadi bu da Luigi Pirandelli'nin Biri Hiçbiri Binlercesi. Bu da orijinal bir kitapmış. Yani İtalyan edebiyatından hiç kötü bir yorum görmedim bu kitapla ilgili. Herkes çok beğenmiş. Biz de aldık bu kitabı.
Babacığım.
Shirohama.
<laughs> Evet, bu da Shiro Hamao, Şeytanın Çırağı. Bu da Japon edebiyatının biraz böyle polisiye tarzda yazılmış kitaplarından. Yani bir de Uzak Doğu Telegram grubumuz oluşturuldu. Artık yeniden o e, edebiyattan da ilgili de okumalara başladık. Bu da onlardan bir tanesi.
Arkadaşlar babam Japon şeyler ala ala biz artık Japonca öğreneceğiz.
Sıradaki kitabımda Jose Saramago Körlük. Bu da okumayanı dövenlerin kitaplarından bir tanesi.
Filmi varmış Antalya'da babamla izlemişler.
Evet, bunun aynı zamanda filmi de var. Şu anda kameraman olan <laughs> kardeşimle birlikte zamanında izlemişiz.
Adı da Yaban Kızı.
Evet, bu da yine Uzak Doğu edebiyatından seçmiş olduğumuz bir kitaptı. Bu kitabı niye seçtim? Sonu böyle çok havada kalmış. Okuyan herkes böyle bir muallakta, yani tam belirgin olmamış. Merak ettim. Sonraki aldığım kitapların hepsi buradaki dört tane. Bunları kronik kitaptan seçtim, aldım. Bunların hepsi kurgu dışı ve tarih kitapları. Yani uzun bir süredir e, alanında olduğu içinde okuyamadığım, uzak kaldığım kitaplardan vardı. Bunlar da Son Mekke Emiri Şerif Ali Haydar Paşa anlatıyor. Yabancı bir yazardan gözünden. Bu da Osmanlı Devleti'nin Mekke'ye atamış olduğu son emir. Şerif Hüseyin'den bir sonraki.
Moğolistan Seyaha okuyamadım.
Seyahatnamesi.
Kitabımızda Moğolistan Seyahatnamesi. Bu da yine e, ta bin yüzlü bin iki yüzlü yıllarda yazılmış bir seyahatname. Yani İtalyan bir yazarın gözünde Moğolistan'a gitmiş, Moğol e, saraylarına girmiş. Orada e, gezmeye ve gözlemlerini yazmak için izin almış. Bildiğiniz gibi Moğollar böyle yani sertlikleriyle hüküm sürmüş bir e, imparatorluk. Yani onların saraylarına girmek, oralarda gezebilmek, gözlem yapabilmek ve bunları da yazabilmek olağanüstü bir şeymiş. Yani çok eski bir yazı aslında. Bir sonraki kitabımda Rusya İmparatorluğu'nun Çöküşü.
bin sekiz yüz seksen bir bin dokuz yüz on yedi Rusya'daki Çarlık sisteminin, Çarların, Çariçelerin ve e, Romanov ailesinin de artık son zamanlarını anlattığı kısa bir kesit Rusya tarihi. Yine e, azınlıklar, imparatorluktan cumhuriyete kadar bildiğiniz gibi bunlar hep yani her zaman için Türkiye'nin gündemine gelen e, meselelerden bir tanesi. Burada da yine Ermeni, Rum e, azınlıkların temel alan kitaplardan bir tanesi. Nabokov'dan almış olduğum ilk kitap, yani böyle favori yazarlarımız olur mu bilmiyorum ama yani okumak istediğim kitapları var, özellikle bir tanesi. Ama ona direkt geçiş yapmadan böyle önce mini mini kitaplarla ilerlemek istedim. Yine Uzak Doğu Edebiyatı'ndan almış olduğumuz bir kitap. Burada da bir karı kocanın e, kendi günlükleri birbirlerinden habersiz yazmış oldukları güncesiymiş.
Gece Yarısı Kütüphanesi çok güzel gözüküyor.
Evet, bu da son zamanların en popüler kitaplarından diyebilirim yani. Bunda da iyi bir fiyat vardı, kampanya vardı, kaçırmayalım dedik. Bu da yani e, her işi ters gitmiş, böyle yanlış gitmiş, hayatından memnun olmayan birisi bir gece yarısı kütüphanesine gidiyor ve orada artık hayatının e, şeklini değiştirebilecek, yönünü değiştirebilecek bir şey olabilir mi? Tam da hakim değilim ama benzer bir şeymiş, hoşuma gitmişti o zamanlar konusu. Evet, bu da Doppler, yani bu da Norveç edebiyatından almış olduğum bir kitap. Yani hayatı böyle düzen içinde akan bir adam bir gün e, karar veriyor ve ailesini, çoluğunu, çocuğunu, işini, gücünü, her şeyini bırakıp bir ormana yerleşiyor. Bu da ilginç gelmişti kitaplardan.
Ecel Sarayı'nda Gece.
Evet, Ecel Sarayı'nda Geceyi de Elif Şahin hanımefendinin tavsiyesiyle aldık. Hiçbir şey bilmiyorum kitapla ilgili. Sadece e, yine Osmanlı Sarayı'nda geçen bir köle, yani orada bir başka bir karakter de vardı. E, tarihi bir eser diyelim. Yani e, yorumuna ve beğenisine güvendiğim bir hanımefendi. Onun tavsiyesiyle aldım.
İskender Pala İtira, İtiraf.
Evet, bu ikisini beraber gösterelim. İki tane İskender Pala kitabı aldık. Bir tanesi Kervan, bir tanesi de İtiraf. Bunlar da grubumuzdaki Kevser Hanımlar var. İkisini de yani İskender Pala'nın neredeyse bütün külliyatlarını okuyup bitirmişler. İkisinden de e, birer tane tavsiye istemiştim. Onlar verdiler. E, Kervan bir hac yolculuğunu anlatıyormuş. bin sekiz yüz on sekiz yılında başlamış. Böyle surre alayları vardı. Osmanlı Devleti'nin böyle develerle, kervanlarla böyle süslenmiş hediyelerle birlikte Mekke'ye, kutsal topraklara yapılan bir yolculuk. Kervan başlıyor ve kervana katılanlar var. Yani güzel bir kitap olduğunu düşünüyorum. Bu da yine Osmanlı Sarayı'nda geçen bir e, intikam ve itirafı konu alan bir kitap.
Örümceklerin yuvalandığı patika.
Evet, bir de yine İtalyan edebiyatından almış olduğum bir kitap. Italo Calvino'nun kitabı. Bu da savaş karşıtı, İtalyan'da geçen faşistler, faşizm, Almanlar, yani tam o zamanda geçen bir çocuğun gözünden anlatıyormuş. Burada bir gerilla e, mücadelesi de var.
Mahcubiyet ve haysiyet.
Evet, bu da yine Norveç edebiyatının yakın zamandaki en popüler kitaplarından bir tanesi. Bu da yine e, bir öğretmen var. Sınıfta öğrencilerine e, Henrik Ibsen'in bir meşhur bir kitabı var. Yaban Ördeği, e, daha doğrusu e, tiyatrosu var. Onu okuyor. O anda da bir şeyler e, yerli yerinden değişiyor, oynuyormuş herhalde. Tam da hakim değilim konusuna ama yani önce o kitabı da okumakta fayda var diye herkes tavsiye ediyor.
Son kitabımız.
Tünel.
Evet, bu son kitabımızda Tünel, Ernesto Sabato'nun bir üçlemeymiş ama tam kendime de güvenemedim. Yani beğenir miyim, beğenmez miyim? İlk defa aldığım Latin Amerika edebiyatından da bir seçki de diyebilirim. Son zamanların yine popüler kitaplarından bir tanesi. Biraz böyle polisiye, biraz farklı bir kurgusu yapısı olan bir kitapmış. Beğeneceğimi düşünüyorum.
otuz altı tane kitabımız var.
Of.
Bunun, bu, bu kitaplarımızın arasında en beğendiğiniz yine varsa yorumlara yazın.
Evet.
Okuduklarınız da dahil.
Evet, yorumlar atabilirsiniz. Biz beğeniyoruz, bakıyoruz yani kale alıyoruz. Hem okuduğumuz kitaplarda hem de alırken siz de paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için ben teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay, kanalımıza da like atmayı unutmayın.
Beğendiyseniz.